Evet. Arkadaşlar bir de size e, maç bilgilendirmesi yapalım. Şöyle bir, daha doğrusu transfer bilgilendirmesi yapalım. E, sizlerden ricamız yayının bu bölümünü de bir likelayın. Carlos Soler ismi yazılmış. Paris Saint Germain'in oyuncusu. E, Zaha ve Ziyech gidecekler mi diye de bir soru işareti koymuşum. Zaha ve Ziyech ile ilgili de haberler var. E, lütfen yayını beğenelim, yayını likelayalım. E, son bölümde de bu iki konuyu konuşup, iki üç futbolcuyu konuşup yayını tamamlayalım. Galatasaray aradığı orta sahayı Fransa'da buldu. Ndombele'yi göndermeye hazırlanan sarı kırmızılı ekip Paris Saint-Germain'den Carlos Soler'i gündemine aldı. İspanyol oyuncu ve menajeriyle görüşmelerin başladığı bildirildi. Bu dış basında çıkan bir haber Musa. Ee, ben isterim Soler'i bu arada. İyi bir profil. yirmi altı yaşında. altı sekiz on. Orta sahada üç pozisyonu birden oynayabiliyor. iki bin yirmi yediye kadar kontratı var Paris Saint-Germain'le. Şurada görüyorsun Musa. Ee, merkez orta saha on numara sağ kanat yazılmış. bir seksen boyunda. Box to box oynayabilen, oyun kurma özellikleri de yetenekleri de olan bir futbolcu. Ee, işte Valencia altyapısından çıkıyor. Sonrasında Valencia'dan elli milyon euro bedelle Paris Saint-Germain'e transfer oluyor. Şimdi de on sekiz milyon euro bonservis bedeli belirlenmiş. on dört maç, bir gol, iki asist, dört yüz kırk dokuz dakika. Şu an Paris Saint-Germain'de çok tercih edilen bir futbolcu değil. Satın alma opsiyonuyla kiralık olarak Galatasaray'a gelebilir. Ben e, hani becerebilirsek, kıvırabilirsek, hani Ndidi olmuyorsa tabii, e, açıkçası Soler transferine sıcak bakarım. E, Galatasaray'ın orta sahasına da can suyu olur yani Musa.
Yüzde yüz katılıyorum. İstatistiği de çok böyle şey değil ve ama işte, e, gene ben söylediğimde belki biraz kızacaksın ama hani, e, bu tarz transferlerde yazı tura transferleri gibi de görmemek lazım. Hani yani sonuçta potansiyelli bir oyuncu, denemeleri var ve, e, yüksek bonservislerle de transferler yapmış, e, olarak bakmak lazım. Ve yaş olarak kaçtı yaşı? Tam orayı yani çok böyle işte tam böyle bana bu, bu trans-, transferler Lucas Torreira transferlerini hatırlatıyor.
yirmi altı.
Yani Lucas Torreira gibi de çıkabilir ama sana sıkıntı yaratabilecek şeyler de olabilir. Ama burada da bizim bakacağımız, e, kır-, kriter ne? E, Satın alma opsiyonu. Yani riskin satın alma opsiyonu.
Ya satın alma opsiyonunu zorunlu koydurmayacaksın Musa. Çünkü düzenli oynamayan bir oyuncu.
Evet, işte onu diyorum.
Ego Ceno da yazmış. Ee, bu tarz e, oyunculara zorunlu satın alma opsiyonu koydurmayacaksın. Aman abi İspanyol olmasın. E, Anelino'dan ne gördük ki bundan görelim. Bizde tutmuyor İspanyollar demiş. Geldik Musa Ziyech'e. Ziyech ve Zaha aslında. Galatasaray'ın yıldızı Ziyech son e, sezon sonunu beklemeden devre arasında Körfez ülkelerinin yolunu tutabilir. E, yani şimdi Ziyech'ten ve Zaha'dan, Zaha'da da bu durum var. Galatasaray'a böyle bir teklif gelmiş değil. Ha pardon, Zaha'nın görüştüğünü biliyoruz. Özür dilerim. Özür dilerim. Zaha e, çok iyi bir teklif gelirse satabil, satabileceğimiz noktada şeyi biliyoruz yani. Zaha'ya teklif gelebileceğini biliyoruz. Ama Musa, Ziyech'ten böyle bir istek gelmiş değil. Gelirse ama Ziyech'ten, Zaha, Ziyech, Tete, bu üç futbolcu bir tanesi, iki tanesi, belki de üçü birden bile satı, satılabilir. Yani Galatasaray oradan elde edeceği paralarla, boşa çıkacak bütçelerle başka oyuncuları çok rahat transfer edebilir. Ee, ben Zaha ve Ziyech'in devre arasında çok ciddi anlamda satılma ihtimalini düşünüyorum. Tete'ye teklif gelir miydi? Tete dün gece oynasaydı, yani maç oynansaydı Zaha ile beraber teklif gelme ihtimali de çok yüksek olurdu. Galatasaray yönetimi bu iki futbolcuyu satmaya sıcak bakıyor Musa.
Evet, yani e, denen de olmadı bence. Zaha'nın biraz yükümlülükleri var. Zaha'dan çıkma ihtimalim biraz daha sıkıntılı ama Ziyech'le alakalı bunu söyleyemeyebiliriz. Yani Ziyech'e de e, Galatasaray biraz feragat eder. Ziyech biraz feragat eder. Yeni alan takım, yeni e, takım da böyle ekstra ekstra bir şeyler yaparsa Ziyech'in gitme ihtimali var bence. E, hayırlısı abi, tutmadılar. Galatasaray'da Zaha'yı bekliyoruz hala. Ziyech'le tartışılıyor ama ikisine genel anlamda baktığımızda tam bizim istediklerimizi vermiyor. Bizi mesela şu anda diri tutan arkadaşlar bak, geçmiş yıllarda Eyüp Yıldız, ben, Günay yayınlar yapıyorduk. Ben Eyüp Yıldız şöyle bir tezi vardı. Günay, ben, Eyüp bir yayında şöyle konuşmuştu Eyüp. Yani devre arasına biz beş puan geride girelim, o, o ligin şampiyonu biziz. Şimdi nereye geldik bak. Puan puan ya mesela geçen seneki kadro katkıları çok fazla ama bu seneki kadrodan, yani bu sene yeni transferlerden katkı almamamıza rağmen yeni transferlerle bir şeyler yapmayı Fenerbahçe yapan Fenerbahçe ile aynı puandayız. Aynı puandayız.
Serdar Özmen Ziyech, Ziyech kiralık ama e, satın alma önceliğimiz var. Ziyech'e bir teklif gelirse e, bu önceliği kullanarak para kazanma ihtimalimiz var. Anlatabiliyor muyum? Yani adamın e, Musa nasıl Sörloth Trabzonspor'da kiralıktı. Sörloth açık hatırlayın arkadaşlar, Alexander Sörloth.
Evet.
Fakat e, kiralarken e, oraya satın alma önceliği opsiyonu koydurmuştu. Ve Trabzonspor o opsiyonu kullandı, satın aldı. Biz de Ziyech'te satın alma önceliğine sahibiz. E, bundan kaynaklı da para kazanabiliriz. Bunu belirtelim. Diğer taraftan Musa şu haberi sordum. E, Gol var mı da paylaşmış. Fer Esquivel diye bir gazeteci paylaşmış. Galatasaray Alexis Vega transferi için Chivas'a e, te, Galatasaray'ın Alexis Vega'nın transferi için Chivas'a teklif yapması sonrası Cruz Azul görüşmeleri durdurdu. Chivas'a yapılan teklif iki milyon dolara yakın. Karar tamamen kulübe ve oyuncuya bağlı. Yani oyuncuya baktım. Hani e, rotasyona koyulabilecek bir oyuncu. Sonrasında birkaç kişiye mesaj attım. Galatasaray'ın bu sezon için, yani devre arası için santrafor arayışı yok dediler. Cedric Bakambu'nun e, oynamaya başlaması, rotasyona dahil olması nedeniyle Musa, Galatasaray zaten Weghorst falan da önerilmişti Galatasaray'a biliyorsun. Luis Suarez yazılıp çiziliyordu. Ama e, Cedric Bakambu oynamaya başlayınca Galatasaray santrafor transferinden vazgeçmiş durumda. Ben e, bu arkadaşın transferini açıkçası çok hani şey görmüyorum, gerçekçi görmüyorum.
Ben de çok böyle e, artı olarak sana ne verebilir? Zaten bak, Bakambu olmasa tamam bak abi biz işte bunu şey yapıyoruz. Ya Bakambu olmasa e, tamam belki olabilir. Hani Icardi'nin arkasına yedek bir tane forvet alalım mevzusuna gireceğiz ama şu an Bakambu var. Bu adamı Bakambu tutmadı deyip bu adamı getireceksin. Buna bonservis şey maliyetini karşılayacaksın. Bakambu'yu göndermek için para vereceksin. Olmaz abi. Gerek yok. Bence Bakambu'yla devam etmemiz lazım.
Zaten bana söylenen de Bakambu nedeniyle e, Galatasaray şu an so, e, santrafor arayışında olmadığı şeklinde. Hakan Bey demiş ki takım Icardi ve askerleri olarak kursunlar. Yeterli birkaç komutan oyuncuya gerek yok demiş. Başka komutan oyuncuya gerek yok demiş. Ziyech bonservisini verin hemen gitsin zaten. Haluk Yürekli diyor ki para konusunda sıkıntı yapıyormuş. Geç yattı e, vesaire diye. Daha önce de yapmış. Benim bu konuda bilgim yok. Bana hani para konusunda olay çıkartıyor, para konusunda sıkıntı çıkartıyor diye bir bilgi gelmedi arkadaşlar. Ama öyle bir şey varsa e, yani birkaç gün geç yattı diye veya işte on beş yirmi gün geç yattı diye problem çıkartıyorsa bana kalırsa da e, Hakim Ziyech'le yolları ayırmak lazım. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyoruz. Musa, senin de ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum. Tekrardan ama hatırlatmamızı yapalım. E, yılı tamamlıyoruz arkadaşlar. E, belki bugünden e, yarın akşam veya bu, bu akşamki yayınlara katılamayacak arkadaşlarımıza da e, bir dahaki yıl görüşmek üzere. İnşallah keyifli yıllar yaşarız.
<laughs> Seneye görüşürüz mü dedi.
Seneye görüşürüz.
Seneye gör- Seneye görüşürüz demiş. Dedi pardon. Evet, hepinize teşekkür ediyoruz. Bugün, bu gece, yarın sabah ve yarın beş sularında falan yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama pazartesi akşam yayın olur. Onu da belirtmiş olalım. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Galatasaray'ın peşini bırakmayın. Galatasaray'a destek olmaya devam edin. Saat on altıda da Gol Var mı YouTube yayını var. Orayı da izleyin mutlaka. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.